4000 lira 1, 4000 lira 2, 4000 lira 3.
Çok iyi para var. Yani güzel, iyi reseller yapabilen, reselling yapabilen insanlar için çok güzel para var. Stok hacmi milyon TL'yi aşan Türkiye'de satıcılar var.
2000'lerin başından beri Türkiye'de bu işe kendini adamış insanlar var.
Sneaker yatırımı yapmaya başlamak için aslında sneakerhead olmaya gerek yok. Sneaker yatırımı yapmaya başladıktan sonra ister istemez sneakerhead oluyorsunuz.
Bunlar, bu tarz mağazaların sahipleri aslında sneakerhead'ti.
Jordan'ın başka bir anlamı var. Jordan bir sporcu, bir şahıs. Onun kendi adına basketbol oynarken çıkardığı bir marka.
İşin kara borsasının normal legal olarak ilerleyen kısmına göre çok daha fazla bir para akışı döndü. Bot yardımlarıyla bu ayakkabılara ulaşıyorlar.
Çünkü bu ayakkabıyı almak için bir çaba sarf etmen gerekiyor. Sadece ekonomik olarak değil. 8 günlük sıra gördüm Türkiye'de. 8 gün ayakkabı almak için beklediler.
Z jenerasyonunun izleme şansı olmadığı için çok aidiyet hissedemiyor olmaları normal. Şu an popüler kültür figürü.
İlk sneaker'ımı hatta Tahtakale'de bir hırsız birisinden <laughs> almıştım.
İlk maddi durumum iyi olduğunu hissettiğim an aldığım ilk şey sneaker oldu.
İşte hani zorlanıyordum sneakerlar almakta falan.
Kendimi daha iyi yansıtmak ve benim gibi insanlarla tanışmak için, biraz da kendimi fark ettirmek için aslında başladım bu işe.
Çünkü o ayakkabıyı giydiğimde çevremdeki herkesi çok etkilemiştim.
Passion. Tutku. O hissiyatı yaşamak.
Yatırım bir yandan da. Bu ayakkabıyı ben 600 dolara falan almıştım. Şu an 1700 dolar.
Şöyle söyleyeyim, ilk sıraya gitmiştim. Orada ilk ayakkabımı aldım. Sonra kapının önünde bana direkt iki katını teklif ettiler. Benim de o zaman durumum iyi değildi. Dedim okey yani. Ondan sonra o bir tane iki taneye çıktı. Ondan sonra bütün mahalleyi toplayıp götürdüm.
Ala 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 daha sonra aldıklarımı satarak falan herhalde bir 4-5 sene elimden 1000'e yakın çift ayakkabı geçmiş. Yurt dışından gördüm. Ülkemizde bu kadar gelişmemişti pazar.
Türkiye'de bu sektörde bir boşluk olduğunu ve neden kimsenin bunu yapmadığını düşündüm. Ve bu işe girmeye karar verdik. Şu an yaklaşık 400'e yakın satıcımız var. Hypemerch aslında bizim bu yurt dışında da StockX, Goat gibi örnekleri olan, biz Türkiye'de bu sneaker sektörünü biraz daha insanların güvenebileceği, kurumsallaşmış, daha bir şirket adı altında bir platforma taşımak istedik.
Resell açıkçası bu işin yani kültüründe var olan bir şey.
Ve ayakkabıyı perakende fiyatına alıp ikinci el fiyatında kar ile satmak.
Birbiriyle takas ederek, birbirlerine buldukları ürünleri kendileri birden fazla bulduğu zaman değiştirmek veya işte kendi koleksiyonuna başka bir ürünü eklemek için, satmak için resell olgusu öyle başladı aslında. Bu
Şimdi bu çok basit bir ekonomik model aslında. Ayakkabıyı alıyorsun ve çok rahat bir şekilde satabiliyorsun. Şu ayakkabı böyle değere bindiği zaman aynı zamanda bizim hype beast dediğimiz insanlar, yani popüler ve limited ürünleri tüketme eğiliminde olan insanlar bu ayakkabıları da yine toplamaya başlıyor. Yani hem ekonomik modelden hem de ayakkabının sadece değeri yüzünden bu ayakkabıları toplayan insanlar var.
Her şeyi başlatan ayakkabı tam olarak burada. Baba dur. Korkuyorum. Fiyatı StockX Marketplace'te 34 bin dolar. Bu ayakkabı 1985'te çıktı. Tam 34 yaşında. Jordan'ın ilk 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 çıkan modeli. Bu senenin hit ayakkabısı. Piyasaya çıkış fiyatı şu ana kadar duyduğum en yüksek piyasaya çıkış fiyatı olabilir. Herkesin peşinde koştuğu Jordan'ın Dior'la yaptığı işbirliği. İçinde de görebildiğiniz gibi dünyada sadece 8500 adet mevcut. Ayakkabı 2000 dolara piyasaya çıktı. Şu an 9-10 bin dolar seviyelerinde bir piyasa fiyatı var. 160 dolardan satışa sunuldu. O zamanki kurla bu ayakkabı Türkiye'de 1290 SQM mağazasından 750 TL'ye alındı. Şu an bunun piyasa değeri 5000 dolar civarı. Bunun piyasa değeri 8600 dolar civarlarında seyrediyor.
Enteresan bir sektör çünkü hani normalde günlük hayatımızda kullandığımız ürünler olarak yaklaştığımızda çok bir değer biçtiğimiz şeyler değil ama bu ayakkabıların ne kadar az üretildiği, geçmişten ne kadar eskiden günümüze saklanarak geldiklerini düşündüğümüzde gerçekten bir yatırım değeri ortaya çıkıyor.
İnternet sitelerinde yine çok ufak bir kitlenin takip ettiği gruplar içinde bu olay başladı.
Yani bunun sebebi limited olması. Yani quantity artık price'tan daha önemli, fiyattan daha önemli. Nasıl desem, maddi durumu iyi insanlar arasında bir şeyi ulaşmak artık o kadar kolay ki yani kendileri bu sefer limited şeylerle ayrıştırmaya çalışıyorlar. Çünkü bu ayakkabıyı almak için bir çaba sarf etmen gerekiyor. Sadece ekonomik olarak değil. Sıraya giriyorsun, internet kafe kapatıyorsun. Yani ben hiç kapatmadım ama arkadaşlarım Beşiktaş'ta bir internet kafeyi kapatıyorlardı yani.
Ben böyle bazı modelleri çok Mutlaka olsun istediğim için bir şekilde insanları araya sokuyorum. İşte hani anlaşmalı olduğum markanın işte bir şekilde yetkililerini arıyorum. İşte bana bunu bulur musunuz diye. Wunder'i arıyorum işte <laughs> ne olur işte bana bunu ayarla falan diye. Böylece bir şekilde bulup alıyorum yani. Herhangi bir collaboration ya da işte özel anlam ifade etmeyen ayakkabıları vermek kolay oluyor falan yıllar geçtikçe. Hani vermeme rağmen herhalde 320'lerde falandır diye düşünüyorum.
77 çiftim var, hiç giyilmemiş. Dead stock, hepsi de çok limited durumda. Evimde vitrinde duruyor.
Bir ürünü flexliyorsun. Yani show off gösteriyorsun. Bak ben bunu aldım. İşte ben bunun için sıraya girdim. 40 saat bekledim. 24 saat bekledim.
Mesela ayağındaki Türkiye'de yok yine. Bu Kyrie Irving'in Sünger Bob serisinden şey bu. Bay Yengeç. Burada Plankton var. Gördüğün gibi. Bak. Bay Yengeç'i görüyorsun.
Merhaba, hoş geldiniz ya. Uf, çok erken geldiniz, hazırlıksız yakaladınız beni. Ayakkabılarımı daha dizememiştim, size onları gösterecektim. Ya bu ayakkabı mesela çok güzel bir ayakkabı. Zaten logosundan anlaşılacağı üzere ben kendim tasarladım. Mesela şurası zebra mı ya dedim. Prada model bir Converse. Çok kararsız. Bot mu alayım, sneaker mı alayım bilemedim. İşte böyle bir Jordan var. Low noktalar olduğu zaman biliyorsunuz ki Jordan oluyor. Kısa insanlar iğrençsiniz. Bakın sana koskoca Adidas Nike'la ortak ürün çıkardı. Ayağa giyiliyor zaten. Bu ayakkabıyı üretirken tasarımcısı fillerden. Bu mesela Low. Şu da High'dır, 30 bin dolar demiştim değil mi? Sen ne giyiyorsun abi? Crocs mu giyiyorsun?
Nasıl ya?
Yok yok. Nasıl yani? Gidin ya. Yok, ben istemiyorum.
Dışarıdan gördüğünüzde çok değerli, çok karlı bir pazar gibi gözüken bir market var aslında.
Gerek sneaker koleksiyonum olsun, gerek şu an evimde olan stok olsun. Yani hiç bugünlere geleceğimi asla hayal edemezdim ama inandım ve yaptım yani, öyle söyleyeyim.
Hayatımı da aynı zamanda bu stilin içerisinde bulunduğu kültüre adapte etmek benim için radikal bir karardı ama hayatımı kurtardı yani.
Resell piyasasında gördüğüm hikaye biraz daha bugün ben bu fiyatı alıp yarına veya bu akşama ben bunu ne kadar elimden çıkarırım üstüne olduğu için bana açıkçası yani yatırım için bunu yapanlar var ama genel olarak resell yapanlar bunu yatırım için yapmıyor. Hızlı para kazanabilmek için yapıyorlar.
Bugünkü çocukların biraz daha bakın benim böyle bir param var, ben bunu verebiliyorum ya da bununla ilgili bir ayağını bacağını göstermek üzerine gelişen bir kültür olmaya başladı. Bu zaten evet biraz içini boşaltıyor tabii ki bence de. Yani e-spordan çocukların para kazanmasıyla sneaker satarak çocukların para kazanması arasında çok büyük fark yok. Aslında ikisi de 80'ler 90'lar kültüründen gelen ve aslında bütün o kültürel değişimi, bütün sosyolojik toplumsal değişimi, bütün dünya konjonktürünün değişiminin, ekonominin değişiminin aslında bir ifadesi.
Peace. Peace. Huh. Peace, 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 peace. Power. Power.
Gerçekten aşırı heyecanlanıyorum. Her Hypecon'umda çok heyecanlanıyorum.
Mad Liberator. Def Operator.
Ben bu işe 13-12 yaşımda başladım ama temel olarak 13,5 yaşımda falan başladım.
Rock the theta.
Hani dedi almasan mı satamazsın falan filan dedi.
Amazing flavor. Yo, the way I feel, sometimes it's too hard to sit still.
Ya bir deneyeyim dedim hani 1000 lira ilk öyle borçla başladım.
Things are so passionate, times are so real. Sometimes I try to chill, mellow down, blow a smoke. A smile on my face, but it's really no joke. You feel it in the street that people breathe without hope. They going through the motion, they dimming down the focus. The focus get cleared and the light turns sharp and the eyes grow teary, the mind grow weary.
Şu an senin en rare pair'in hangisi Batu? Kondisyonu ne?
I speak it so clearly, sometimes y'all don't hear me.
Benim size'ım. Okey abi. Bazıları gerçekten bu kültürü yaşayan insanlar olacak.
I push it past the base, notations got to feel me.
Bir insana bakmadan önce ilk önce ayakkabılara bakarım ben.
I feel it in my bones, black, I'm so wide awake that I'm hardly ever sleep. My flow forever deep in its volumes of scriptures when I breathe on a beat. My presence speak volumes before I say a word. I'm everywhere, penthouse, pavement, the curb. Cradle to the grave, talk cathedral of a shell. Universal ghetto life, holla black, you know it well. Quiet storm, vital form, pen push the bright across. Mine is a vital force, high, lower, right across.
Gittiğimiz zaman Hypecon'da da genellikle yine bu çocukları göreceğiz. Bazıları gerçekten sadece satmak için olan insanlar olacak.
Çok fazla alışveriş dönüyor şu anda. Yani Hypecon bir sneaker kültürü etkinliği mi derseniz hayır değil. Burası gerçekten bir alışveriş etkinliği. Burası bir borsa. Borsada mesela şey değil, paranın kültür yeri değil. Orada da para dönüyor. <laughs> Burada da sneaker ve şey alışverişi dönüyor, kıyafet alışverişi dönüyor.
Ayakkabıların hikayeleri ne? Kim giymiş veya ne şekilde bir ortamda ortaya çıkmış, ne şekilde bir yaratıcılıkla, ne şekilde bir tasarımla ortaya çıkmış. Bunları biraz arka plana itmeye başladı. Artık her şey daha çok ayakkabıların resell fiyatı üzerinden ne kadar ettiğinin önemli ve daha çok konuşulur hale geldi.
Mesela Michael Jordan 1989'da Craig Ehlo'nun üzerinden basket atmasıyla ilişkilendiriyorlar mı bugün? Air Jordan 4 bugünkü gençler için onu mu ifade ediyor? Zannetmiyorum. Bizim için onu ifade ediyordu çünkü.
It's something that no one anticipated.
Could Nike's violence?
And Michael pulls up and buries the shot to give
Jordan's initial design.
Yo, man, your Jordans are fucked up. Damn, man.
Özellikle New York'ta başlayan bir şey bu. Hem sokak basketbolunda hem NBA basketbolunda aynı zamanda. İkonların giydiği ayakkabıların onlarla özdeşleşmesi, önce imza ayakkabıların gelişi, başta Michael Jordan olmak üzere, özenilmesi onlara, onların ne giydiklerinin yavaş yavaş o dönemin nüfusuna da, yani özellikle de genç nüfusuna geçişi.
Çok daha küçük kitlelerin, çok daha mahalle aralarında tamamen bu işe gönül vermiş insanların peşinden koştuğu alt kültürlerdi bunlar.
O ayakkabıların sonradan hip hop kültürüyle bir yandan o 80'lerde çıkış yapan, özellikle ortası ve ikinci yarısında çıkan kültürle bir anda denk gelmesi, böyle bir kozmik çarpışma, hani gezegenler bir araya geliyor gibi. Farklı faktörler bir araya geldi ve çok kısa bir zaman dilimi içerisinde eridi ve sentezlenip bu oluştu aslında bence. Bu önce bir alt kültür meselesi oluşturdu. Özellikle de Amerika'daki siyahların, daha ucuz çünkü o zaman sneakerlar. Yani 80'ler sonu. Amerika için söylüyorum bunu. Türkiye için söylemiyorum yani. Buradan ulaşmanın çok zor olduğu objeler çünkü.
Eskiden ayakkabı Türkiye'ye çok az geliyordu. Dünyada da bu kadar bir endüstriyel bir ürün haline çok gelmemişti. Daha çok spor yapanların kullandığı ürünler halindeydi. Günlük hayatta çok kullanımı yoktu. Her ortama spor ayakkabıyla gitme şansın yoktu.
Eskiden böyle ben hep televizyon kanallarında çalıştığım için biraz daha böyle şık, işte topuklu ayakkabılar falan giyerdik ama ben hep spor ayakkabıyla gelir, yayın için sadece topukluları giyerdim.
O takım elbise, yani düzgün giyinmenin altında da spor ayakkabı giymeye başlayınca o sporcular zaten o da devreye girdi.
Neyse ki sonunda spor ayakkabı moda oldu ve her türlü kıyafetin altına giyilir oldu.
O sporu yaparken belli ürünleri kullanmak, o sporu yaparken sana artı performans veya sakatlanma risklerini azaltma gibi artılar sunuyor. O yüzden tabii ki spor ayakkabı sporla çok bağlantılı ama günümüzde tabii bu biraz değişti, siz de biliyorsunuz.
Bazen mesela albüm kapaklarını kullanıyorum. O gün işte hangi şarkı dinliyorum? Mesela Kanye West My Beautiful Dark Twisted Fantasy. Bugün de zaten sabah onu dinliyordum. İşte kapağı kırmızıydı. Bugün kırmızı giymek istedim mesela. İlk ayakkabıyı seçiyorum. Şu an ayağımda Jordan 1 Satin Black Toe var.
Ben de onun gibi olmak istiyorum. Burada zaten en önemli şey Jordan herhalde. Yani Jordan ve yani Michael Jordan figürü ve onunla gelen kahramanlaşma, ikonlaşma figürü ve onun gibi olmak, onun gibi giyinmek. De bunun yanında işte hip hop yıldızlarının, rap yıldızlarının sadece sokağı temsil etmesinden çok Amerika'da aslında en zengin sanatçılar haline gelmesi de var. O kültür biraz daha hani nasıl desem tırnak içinde serseriler ya da işte bunlar siyah rapçi gangsterler, işte gençliği kötüye yöneltiyorlar şeyleri, sözlerinden çok. Artık oradan 90'lar boyunca öyle bir statü değişti ki o kültürde, hip hop kültüründe bambaşka dev mega yıldızlar olmaya başladı. Amerika'da özellikle pazarlama kültürü Jordan ve NBA'in 90'lardaki patlamasıyla beraber, kahramanlar, mitlerle beraber zaten bambaşka bir stratosferik bir seviyeye çıkıyor.
Bu da artık o alt kültürü metan gazı gibi patlatıyor. Yani sosyal medya olmadan önce olan influencerlar aslında. Hem de devasa, yani kitlesel influencerlar bunlar.
Baktığımız zaman sneaker işbirlikleri, sneaker influence'u ya designer markaların işbirliklerinden ya da sanatçılardan, müzisyenlerden çıkıyor.
İlk pazarlama ve reklam makinesinin, bu büyük destroyer'in diyeyim, <laughs> dünyadaki ilk pistonlarını döndüren figürler aslında o 80'ler 90'lar figürleri. Yani Be Like Mike mesela çok özel bir, hem bir pazarlama stratejisi çok önemli. Hem de onun gibi giyinebilirsin. Bak onun ayakkabısına ulaşabilirsin. Ve onun ayakkabısıyla sokakta da dolaşabilirsin. İlla basketbol oynaman gerekmiyor da oluyor.
Şeyi de buna evrildi. Jordan'ın başka bir anlamı var. Jordan bir sporcu, bir şahıs. Onun kendi adına basketbol oynarken çıkardığı bir marka. O zaman mesela tabii ki yani Z jenerasyonunun izleme şansı olmadığı için çok aidiyet hissedemiyor olmaları normal. Şu an popüler kültür figürü.
Mesela ben TikTok atıyorum falan. Biri yorum atıyor. Sen kapitalizmin köpeğisin. Sen sadece popüler olanı giyiyorsun. Paran olmasa giyinemezsin tarzı böyle yorumlar geliyor. Benim en fazla giydiğim ayakkabı Air Force One All White yani.
Benim için çok değişen bir şey olmadı açıkçası. Yani benim hala evet ayakkabıların hikayelerini konuştuğum bir sürü arkadaşım var.
Yani arkadaşlar, Travis Scott olmasa ben buna nasıl para vereyim? Ben buna niye para vereyim Travis Scott olmasaydı? Ben Travis Scott'ı çok seviyorum diyorum. Adam bana diyor ki yavrum sen Travis Scott'ı nereden tanıyorsun?
With ideas. I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanna hear. Now I got it in my room.